Halil değil mi o?
Halil değil mi o? Bu üç kelime bize neyi çağrıştırması gerekiyor? Bir şaşkınlık ifadesi mi? Yoksa yaşanılan çöküşü beynimizin idrak etmek istememe nedeni mi?
Yemek yiyorlar.
Yemek yiyen biri.
Ne zaman ki bu? Ayça bu ne demek bu?
Büyük bir yıkım yaşadığımızda her şeyi defalarca sorgularız. Ama bazı durumlarda bu sorgu yanıtsız kalabilir.
Sen nasıl gülüyorsun şu anda?
Bir susar mısın?
Tabii ki de her canlı susardı. Su içmek bir canlılık özetiydi.
Şu anda seni sadece dinliyorum. Şu anda seni sadece dinliyorum.
Sadece dinle o zaman, sus.
Ne söyleyeceksin çok merak ediyorum. Nasıl bir açıklama yapacaksın çok merak ediyorum.
Eğer karşımızdakini dinlemek istiyorsak ve söyleyeceklerini çok merak ediyorsak susmalıyız. Ama bazen susamayız.
Ayrıldın eski nişanlın Halil mi?
Evet Halil. Karşımda oturan Halil.
Halil.
Ama her canlı gibi Haliller de oturabilirdi. Videomuz da bu isimle başlamıştı. Bu ismin gizemi yavaş yavaş aralanıyordu.
Anlatayım. Ben sinemaya gidecektim. Yeğenim dedi ki hadi sinemaya gidelim kuzen dedi. Hadi gidelim dedim. Zaten sıkılıyordum ben burada dile de getiriyorum artık sıkıldım bunaldım her gün her gün. Biz sinemaya gittik yeğenimle.
Evet.
Orada dedi ki bana kuzen tuvalete gidiyorum dedi. Zaten alt kat yemek, AVM'nin alt katına yemek yiyorduk. Hatta Halil'in önünde bir tepsi var. O Halil'in yemeği değil. Yeğenimin yemeği. Biz karşılıklı yemek yiyorduk. O gitti.
Evet.
Aradan 5 dakika geçmedi Halil şak diye önümde durdu benim. Ben böyle bir kaldım.
Bu yani bir kumpas, bir takip.
Büyük ihtimal ben orada tepki veremedim. Daha çok dikkat çekecektim. Ufak bir tartıştık böyle ağız sesimizi yükselttik. Millet bakınca ben hemen kafamı çevirdim. Hani tanıyacaklar diye. Daha da büyütemedim onu. Çünkü ben olayı büyüttüğüm zaman benim Halil'le çok büyük kavgalarım var. Ben mahkemelik bile olmuşumdur. Çok büyütüyorum. Büyütmedim. Sakince karşısında oturdum ve dinledim. Orada eğildiğinde bana telefondan bir şeyler gösteriyordu. Ve gösterdiği sevgilisiyle resimleriydi.
Ayça o gün bilmeden, istemeyerek hayatının en büyük hatasını yapmış ve bu Whopper menüye karşı koyamamıştı. Kalkamamıştı. Gidememişti. Ve Emre şok olmuştu.
Ne yapacağını ümit ediyorum.
Seda abla inanmıyor ki ya. Ne yapayım?
Ama sonuçta
Köprüden mi atlayayım yani? Yok. İşte ekmeklerine yağ sürdüm.
Başımı öne eğdirmeyeceğine söz verdin ya sen hani.
Bu kadar yani.
Şu an benim başım eğilmedi. Benim başım tamamen koptu resmen.
Emre'nin yaşadığı yıkım o kadar büyüktü ki başının koptuğunu hissediyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Yaşamamak demek. Nefes alamamak, beyninin çalışmaması demek.
Senin orada gülerken yüzünde gülme ifadesi var ya.
Fakat Emre başı koptuğu için bilmiyordu. Ayça bir günde Whopper menüye sürüklenmemişti.
Halbuki eskiden her şey daha güzel değil miydi?
Dövmeniz var mı?
Var. Anlamlı bir dövmem var.
Peki yaş sizin için önemli mi?
Bu yolculukta her şey yolunda giderken
Gelirken görmedim. Ben böyle onunla beraber indim. Buradan böyle onunla <laughs> gittim.
aslında her şeyin yolunda gitmediğini anlayacaksınız. Bu bir bireyin psikolojik olarak Whopper Menüye sürüklenme hikayesi. İyi seyirler.
Ben şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Gördüğüm kadarıyla birçok dövmem var. Ve bunların hepsinin birer anlamı var mı? Yoksa hoşuna giden dövmeleri mi yaptırıyorsun?
Evet, hoşuma giden dövmeler.
Ayça hayatında anlam arayan ama aynı zamanda hayatın anlamsızlığıyla beslenen ve bunlarla dövme yapan çılgın ve hoppa bir kızdır.
Yaşın bir önemi var mı senin için?
Ne sordun? <laughs> Ben mi sormuştum sana bu soruyu?
Evet.
<laughs> Hatırlamıyorum bile.
Yok. Sen sor.
Ayça ilk başlarda Emre'yi görünce heyecan yapıyor ve onun sorularına terleyerek yanıt veriyordu.
Yaşın önemi yoktur. Yaş sadece bir rakam benim için.
Ayça aynı zamanda seçtiği kombinlerle kişiliğini, karakterini ve dünya görüşünü ortaya koyuyordu.
Dün ne yaptınız siz bizim orada?
Dün ne yaptık mı?
Tonight is the night. Bütün bunların ne önemi vardı ki? Ayça içinden bunları söylüyor.
Ya herkes de ben biraz Ercan'la samimi oldum, o kadar.
Peki Ayça Ercan'la neden samimi olmuştu?
Ne hissettin peki?
Sana çok kızmıştım yani bizim evden çıkarken. Gittim Mehtap'la bahçelerde gezdin ya.
Ayça ilk kıskançlık tohumlarını ekmişti. Aslında Ercan'la tango bile yapmamıştı.
Sonra tango falan yapmışsınız.
Mutfakta tango yapmadık.
Ercan'la tanga yapmıştı.
Ben iki adım ileri, iki adım geri yani bu kadar.
He, anladım.
Ama bu basit dans Emre'nin içeriğine şüphe düşürmüştü. Eve yeni insanların gelmesi, Daniela'nın harika göz makyajı ve Demet'in harika ölü gelin kombiniyle birlikte Emre'nin kafası karışmaya başlamıştı. Ve giderek Ayça'ya daha sert davranıyordu.
Niye ağlıyorsun ki?
Sinirim bozuluyor ondan.
Sen git elini yüzünü yıka, benim yanıma öyle gel, olur mu? Ben seni böyle ağlarken falan görmek isteyen bir adam değilim ben.
İyiyim ben, yıkayamam elimi yüzümü. Ağlama.
Bir Duygu Hanım, yardımcı olun da. Tamam mı? Sen yani, ben böyle görmek istemiyorum seni.
Yapma bak.
Anladın mı?
Cansel'in Emre'den hoşlandığını itiraf etmesiyle Ayça iyice gerilmiş ve etrafa ateş püskürtmüştü.
Kalk, kalkmayacağım.
Hey, ne oluyor ya?
Kalk Emre oradan.
Ne oluyor? Bir dakika.
Şuradan kalk.
Bir sakin olsana sen.
Şuraya geçer misin?
He? Ben senin de gözüne baktığımda o iyi niyetini görüyorum. Cansel'in de gözüne baktığımda o iyi niyeti görüyorum.
Emre iyi niyet elçisi olduğu için herkesin iyi niyetine bakıyor, ölçüyor ve tartıyordu.
Yani şimdi kardeşim olaya bir bakın ya. Benim burada ne günahım var?
Emre aslında günahsız bir melek ve sütten çıkmış ak kaşıktı.
<coughs> Ben harbiden bak farkında değilsiniz, tamam mı? Benim kafam ağrıyor.
Günler o kadar gergin geçiyordu ki Emre'nin artık migreni tutuyordu ve başı hala yerindeydi. Daha fazla dayanamadı ve haykırdı avaz avaz.
Ayça, harbi diyorum bak o tavrım var ya, o surat, o gözlerini kaydırmam var ya, yemin ederim bak benim sinirlerimi bozma, git karşımda oturma ya.
Tamam ben kalkıyorum o zaman.
Harbi diyorum git içeride otur ya.
Aynen aynen. Sen otur burada.
Tamam mı? Git içeride otur.
Ya sana mı soracağım nerede oturacağımı?
Kendine bir çeki düzen ver. Tamam mı?
Vermiyorum, ben böyleyim.
Bir düşün. İyi vermiyorsan ondan sonra bundan sonrasına karışmıyorum, tamam mı?
Böylece Emre ve Ayça'nın arasına nifak tohumları ekilmişti. Gelecek bölümde her şeyi daha da irdeleyip bir sonuca varacağız. Kendinize iyi bakın.